Selam arkadaşlar. Scary Teacher'ın hırsız kuzenleri bütün hırsızları eve davet ediyor arkadaşlar. Bir ziyafet veriyor, bunu engellememiz lazım. Oo, anam seslere bak.
Uzun. Oğlum bak var ya bir sürü hırsız arkadaşımız gelecek var ya, ona göre yemekleri ona göre, tamam mı? Var ya beni rezil edersen mahvederim seni.
Ya tamam usta. Ben hep bütün yemekleri yaparım.
Çabuk.
Elim çok lezzetlidir ha. Hır partisi yapacağız, hır partisi.
Hır partisi ne oğlum ya? Oğlum yemeklerle uğraşsan salata istiyorum, şey istiyorum, ne istiyorum, bir sürü şey yapacaksın, tamam mı?
Ya usta bir siz kafamı karıştırıyorsun ama ya.
Yuu, arkadaşlar. Oo, bu iki saftirik yemek yapıp hırsız arkadaşlara ziyafet mi verecekler? O hayatta arkadaşlar ben bunlarla uğraşmasam bile bunlar bunu başaramaz ki. Lan bu saftirin yediği yemek var ya onu bak kediler bile yemez.
Ne koyayım? Şekerli pilav mıydı? Yok o sütlaç mıydı ya? Ne olacaktı anlayamadım ya.
Bana bak uzun, bana bak. Beni hırsız arkadaşlarımı rezil edersen seni var ya bitiririm lan seni.
Yok ya usta, ben şekerli pilavı düşünüyorum şimdi ya. Sütlaç mı oluyordu yoksa pilav mı oluyordu anlayamadım.
Oo, arkadaşlar saftirik neler neler söyleyip duruyor. Dur onu biraz yapayım. Saftirik uzun boylu amca gel bakayım.
Aa!
Ulan basma.
Sen yemeğe mi geldin? Partiye mi geldin?
Evet ben sizin hırsız arkadaşlarınızdanım ama önce...
Usta!
Anam beni anlamadı bu saftirik beni anlamadı. Ulan tuzaklarım bitti.
Anam gel bir sarılayım sana, gel gel.
Al bak sana hediyem var, onlara bassana. Uzun abi onlara basar mısın?
Yok yok basmam. Onlar ayağımı acıtıyor.
Yok be, onlar var ya senin çok güzel yemek yapmanı sağlayabilir, bas.
Usta! Usta burada birisi bana diyor ki bas diyor, bas.
Lan ne?
Basayım mı?
Lan o bizim başımızın belası velet değil mi lan, onu yakala lan.
Ha, kayboldu ya.
Oo arkadaşlar, ana bu saftirik amca, hırsız amcayı çok seviyorum lan ben. Acayip güldürüyor beni ya. Allah'tan beni anlamadı. Oo arkadaşlar bu ne? Tavuk mu hindi mi lan bu? Vay arkadaşlar nasıl bir... Oo üzerine şeker meker bir şeyler atmış lan bu. <laughs> Aslında var arkadaşlar hiçbir şey yapmayayım, bırakayım tamam mı? Haline bırakayım. Hırsız arkadaşlar gelsin bu yemekleri yesin, böyle mideleri bozulsun var ya, bir daha hırsızlık yapamazlar ya.
Usta!
Oo.
Lan bir sus lan, bir sus. Arkadaşlarımı arayacağım cepten, sus.
Dur ya, yeni yıl geliyor ya hani. Biz de onun öncesinde parti yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi neyse onlara... Aa burada ne var ya? Aa bir yumurta var. Lan bunu özellikle saklamışlar. Ne var acaba bu yumurtanın içinde? Aa ne çıkacak abi? Yumurtadan ne çıkacak? Timsah.
Yaşasın!
Aa.
Eğlence yapacağız.
Uzun saftirik kaçık adam şey yapmış ya, şey trambolinle zıplayıp duruyor arkadaşlar. Acaba o yumurtadan ne çıkacak ya, timsah falan. Aa timsah çıksa ne güzel olur ya.
Allah Allah.
Aa yanmasın.
Yasak değil mi ya kalabalık olmak?
Ya oğlum tamam, sosyal mesafeyi koruruz oğlum. Biz hırsızız oğlum lan, ne mesafesi oğlum, biz hırsızız lan.
He? Anlamadım ki ya.
Oo, arkadaşlar bunların muhabbetini dinlemekten var ya görevimi unutuyorum. Oo bu ne? Abi bu bir saç kurutma makinesi. Abi aşağıda var ya bodrum katına inen kapının üstü şey bağlamış, buz bağlamış, onu eritmemiz lazım galiba. Bu ne? Bu ne lan? İlk defa görüyorum bunu. Oo bir saniye. Bu oradaki su birikintisini bununla çekeceğim. Ondan sonra şey, ama elektriği nereden çekeceğim abi?
Bir yerden elektrik bulmam lazım. Üçlü priz bulmam lazım bir yerden. Ana.
Aa, usta yine gelmiş.
Anam kaçmam lazım, kaçmam.
Yine gelmiş, yakalayacağım şimdi ben onu.
Ya saftirik uzun hırsız abi. Ya ben misafirim, misafir kovalanır mı ya, gözünü seveyim ya.
Sen misafir değilsin ya, ev sahibisin ya.
Aa gerçekten bir arkadaşlar ev bize ait ya. Bunlar bizim eve girip işgal ettiler. Aa buradan girilmiyor abi. Bodrum'a girmemiz lazım. Buradan girilmiyor. O yüzden orayı kurutmamız lazım abi. Üçlü priz lazım bize. Nerede lan bu üçlü priz ya da şey uzatma kablo lazım bize. Evet.
Bu ev bizim oldu, hala geliyor bu eve ya usta. Ne kadar çok seviyor evini.
Aa şuraları bir sil. Evet abi şuradaki suyu alalım bir. Aa bir saniye bir saniye. Dur dur suyu aldık ama bu kar tanelerini şey yapmam lazım. Lan burası nasıl kar tutmuş ya? Buz tutmuş abi burası. Ne yaptılar lan bunlar bizim eve? Abi bir şey bulmam lazım. Üçlü priz. Oğlum benim odamda olması lazımdı ya. Aa bu hırsızlar bunları almışlar ya. Anam geliyor geliyor lan Saftirik abi geliyor.
Aa, usta ya odasından çıkmış galiba, oyuncakları da alacak.
Lan oğlum seni kandırır lan, onu oyuncakları almasına izin verme, onu yakala.
Biz oynayacağız değil mi? Tamam şimdi yakalayacağım.
<laughs> Evet. <laughs> Arkadaşlar uzatma kablosunu da buldum ha bu arada. Evet bunu hemen dur bakayım neredeydi abi. Hemen oraya bir Bodrum'a girmemiz lazım abi. Bodrum'da bir şey var. Evet. O kafesteki yumurtayı almak için Bodrum'a inmemiz lazım. Çünkü orada bizim el aletleri orada abi. Babamın bütün el aletleri orada.
Oo, çok güzel yemek kokuları geliyor.
Heh, şunu şuraya takayım şöyle. Evet saç kurutma makinesini şuraya takayım abi. Burada buzu eritmem lazım. Heh.
Lan Saftirik oğlum yemeklerden garip garip kokular geliyor bak var ya. Beni rezil edersen var ya seni var ya.
Oh, ben hazırım hazırım. Tıp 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 tıp. Şıkır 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 şıkır. Lay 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 lay.
Evet arkadaşlar Bodrum'a sonunda gireceğiz. Lan bu Saftirik. Lan şunu biraz tuzaklasam mı ne yapsam ya, trollesem mi? Abi çok çok eğlenceli ya bu Saftirik uzun abiyle. Abi bunların ismini ne koyacaktık ya biz? Bunları ne koyacaktık abi? Bir isimleri arkadaşlar herkes yorumlara bunların isimlerini yazsın da bunların artık sabit bir ismi olsun ya.
Aa, usta.
Saftirik abi, Saftirik uzun abi senin adın ne olsun?
Davulcu gelmiş davulcu.
Al bunu. Nasıl?
Aa, ayağım ayağım acıyor.
Al bunu da, bunu da al Saftirik abi.
Ya, aa, neden böyle yapıyorsun ama? Ben sana bir şey mi yaptım?
Bak. Al bunu yaparsan combo olacak. Kombine ya, combo.
Annemi istiyorum usta.
Lan oğlum ne diyorsun lan, saçmalama oğlum lan. Yakala lan onu, yakala çabuk, gördüm ben de pencereden gördüm.
Oy anam oy anam oy anam, yakalayacağım seni, göreceksin. Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Oo arkadaşlar Saftirik beni abi yiyecekmiş. Saftirik abi sana bir isim koymamız lazım ya. Bizim abonelerimiz, arkadaşlarımız sana bir isim koyacaklar, tamam mı? Bundan sonra senin ismin olacak, tamam mı? Şurayı kapatayım görmesin beni.
Ne?
Ay kapatayım lan.
İsim mi dedi? Aa, çok havalı, ne ismi acaba?
Arkadaşlar şuna güzel bir isim koyun ya. Herkes bir isim versin şuna ya. Vallahi çok eğlenceli olacak.
Ay çok heyecanlandım, ismim olacak ismim.
Oo. Evet arkadaşlar ismi olacak diye çok seviniyor.
Benim ismim yok muydu ya?
Lan oğlum sen neler geveliyorsun lan ağzından öyle.
Ha benim ismim neydi ki bilmiyorum, birisi de isim vereceğim sana dedi.
Oğlum senin adın Freak'ten kaçık kaçık kafadan kontak demek.
Nereye kaçayım?
Oo arkadaşlar yumurtayı aldık bu arada. Yumurtayı alıyoruz.
Nereye kaçacağım ya?
Aa, bir saniye aklıma bir fikir geldi. Bu yumurtayı arkadaşlar içinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum vallahi. Bunu var ya bence fırına koyalım, tamam mı? Fırında bir güzel büyüsün büyüsün büyüsün. Sonra içinden hangi hayvan çıkacak hiç bilmiyorum ya.
Ha. Aa, biraz ağırlık çek çalışayım da arkadaşlarıma şöyle kaslı kaslı gözükeyim. <laughs>
Usta tavuk pişti mi tavuk?
Aa, arkadaşlar tavuk pişti mi diyorlar. Hemen hemen şunu koyalım koyalım koyalım. Evet. Birazdan şimdi buranın pişip pişmediğine bakmak için gelecekler buraya abi. Şu tuzağa da bakayım. Abi şu kısa boylu olan var ya, ona da bir isim koyun arkadaşlar. Ona bir tuzak atmam lazım hep.
Usta!
He.
Ölmüş tavuk pişiriyorum ben.
Lan oğlum canlı pişirecek halin yok herhalde, öyle pişireceğim lan saftirik.
Ha.
Ha, arkadaşlar şunu atayım bir.
Aa ben de gördüm, ben de yakalanız. Oğlum yakala lan şunu.
Niye böyle emrediyorsun ya?
Allah Allah, nereye gitti lan şimdi, buradaydı ya.
Sanki kölesi var ya.
Lan bana bak bana.
Bak şimdi kızarım ha arkadaş arkadaş usta usta dinlemem ha.
Boyun. Aa, lan bizim saftirik sinirlendi lan, neyse fazla üzerine gitmeyeyim, saldırmasın bana.
Evet arkadaşlar şimdi mutfakta bakalım ne... Vallahi gördüm. O fırının içerisinden var ya ne çıkacak ben de çok merak ediyorum abi. Dur bakayım kime tuzak atsam acaba. <laughs> Anam bunlar ikisi de burada değil ya. Aa bıcırık. Bıcırık hırsız burada. Anam kaç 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 lan, beni görmedi.
Aa, oo yemeğim fena değil kokusu ha.
Usta çok güzel kokuyor değil mi?
Ama bir gariplik var lan bu işte, çıtır çıtır sesler geliyor lan. Şş, lan.
Ne çıtır? Anam tavuk mu yanıyor yoksa?
Lan sakın sakın. Lan zaman çok az kaldı, sakın yanan olmasın. Olamaz. Hayır. Lan yemeği mahvetmişsin lan.
Ana!
Bu ne?
Ne oldu? Yandı mı ne oldu?
Lan bu niye sallandı? Allah hindi bu. Lan her yerimi yiyor lan.
Ana canlandı ya.
Allah. Allah'ım seni mahvedeceğim uzun, seni mahvedeceğim.
Amanın.
Evet arkadaşlar. Oo, arkadaşlar bütün ziyafeti var ya ortadan kaldırdık. Evet şimdi arkadaşlar bakın yılbaşında bakın neler olacak neler arkadaşlar. Bakalım neler yapıyorlar.
Ay usta şunun güzelliğine bak ya. Süslere bak, inek çanı gibi çanlar var.
Oğlum onları senin boynuna asacaktım ama neyse sana çok güzel bir hediye getirdim ya.
Ay canım benim.
He vallahi var ya 5 lira verdim ha, çok para verdim.
Şimdi mi açayım?
He aç aç çok.
Ay çok mutlu oldum. Açıyorum.
Aç lan aç dedim lan, uzatma aç. <laughs>
Oo. Bu ne? Usta gülme. Böyle hediye mi olur ya?
Lan.
Yumruk yedim. Ay, niye bizi gibi yatıyoruz ya? İyi, şuna bak, tipe bak ya. Ne kadar çirkin. Çok oluyorsun, bir sus.
Lan ne diyorsun lan, bir yat aşağı lan, yürü git lan. Vallahi kafanı gözünü dağıtırım ha. Uykum var.
Ya sabah oldu. Sen yüzünden uyuyamadım ya. Öküz gibi horluyorsun ya.
Evet arkadaşlar. Oo bir saniye neler oldu biraz önce ya. Bu bıcırık olan ona bir hediye almış var ya. Arkadaşlar bu hediyeyi öyle bir hale getirelim ki bunlar birbirine girsin abi. Vay. Evet.
Yes, ben de sana çok güzel bir hediye vereceğim. Görürsün.
Lan oğlum rüyanda bir şeyler görmüşsün, zırvalıyorsun ha. Benim bana bak, kafamı bozma benim ha.
Oo arkadaşlar bir saniye bunların hepsini bozmamız lazım. Evet bunları tersine çevirip vay çok güzel bir plan yapıp geri döneceğiz arkadaşlar.
Vallahi çok güzel bir rüya görseydim keşke.
Evet abi.
Horlamandan uyuyamadım.
Evet arkadaşlar bir sonraki macerada bunların ikisini de mahvedeceğiz. Hiç merak etmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Evet hoşçakalın.